Yerinde arkadaşlarımız Rıdvan Bıyık ve Aytaç Kurnaz hazır bulunuyor. Şu anda Aytaç Kurnaz'a tekrar döneceğiz. Zira sadece Show Haber'in elinde o görüntüler, yani kadın teröristin, kadın canlı bombanın kara çarşafla geldiği an ve bombayı patlattığı anın görüntüleri sadece Show Haber'de. Aytaç Kurnaz'a dönüyoruz şimdi. O görüntüleri bizlerle paylaşmak üzere. Aytaç, sendeyiz.
Ece, biz olay yerine geleli sadece bir saat oldu. Polislerin elinde iki önemli delil var. Birisi o bombanın parçaları, diğeri de şu anda ekranlarınıza gelen o görüntü. İşte sadece Show Haber'in elinde olan görüntüyü görüyorsunuz. İşte kadın canlı bomba, güvenlik canlı bombanın güvenlik kamerasına yansıyan görüntüleri bunlar. Siyah çarşaf vardı üzerinde, turist kılığına girmişti. Yürüye yürüye e, turizm e, karakolun olduğu noktaya, polis nöbet kulübesinin olduğu noktaya çok sakin bir şekilde ilerledi. Tabii e, kimsenin o anda olacaklardan haberi yoktu. Burada polisler şüphelendiler ama yavaş yavaş yürüdüler. E, nöbet kul- yürüdü. Nöbet kulübesinin olduğu noktaya geldi. İşte o kapıdan içeri girdi. E, içeri girer girmez yabancı e, İngilizce e, cüzdanım cüzdanım nerede, cüzdanımı unuttum şeklinde bir sorusu oldu. Polisler o an şüphelendiler ve işte tam o anda e, üzerindeki bombayı patlattı ve e, hem e, üzerindeki bombayı patlattı ve iki polis yaralandı. İşte şu anda ekran, ekranlarınıza gelen görüntüler, hem bombanın parçaları e, polisin elinde şu anda e, ve polisin elindeki en önemli kanıt şu anda Show Haber ekranlarında izliyorsunuz bu görüntüyü. İşte kara çarşaflı canlı bomba kadın kılığına girmişti e, ve turist kılığında e, kara, kara çarşaflı kadın bombacı e, yürüye yürüye Turizm Polis Merkezi'nin olduğu noktaya gidiyor. E, tek başına ilerliyor e, ve Sultanahmet Meydanı'nda onlarca turistin, onlarca insanın arasından ilerledikten sonra o caddeden turizm karakolunun içerisine giriyor ve o girdikten sadece iki dakika sonra maalesef bu patlama meydana geliyor. Tabii şunu da söylemekte fayda var. Polisler kadın canlı bombanın kimliğini de belirlemeye çalışıyorlar bir yandan ama e, olay yerinde çok geniş güvenlik önlemleri alındı. Tabii bu uzun süren çalışmaların ardından belli olacak gibi e, gözüküyor. İşte o görüntüler şu anda sadece Show Haber'in elinde olan görüntüler. Tabii polisler diğer kamera kayıtlarını da incelemeye başladı ama şu an en önemli delil polisin elindeki kara çarşaflı kadın canlı bombanın o yürüdüğü görüntüler ve şu anda o görüntüler İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde incelenmeye devam ediyor. Aynı zamanda Sultanahmet Meydanı'nın çevresindeki diğer kamera kayıtlarının da incelendiğini söyleyelim. Bu ekrana gelen görüntüler canlı bombanın kendini patlatmadan sadece beş dakika önce kayıtlara geçen görüntüleri. Yürüye yürüye geliyor, tek başına geliyor. E, turizm karakolun olduğu noktaya geliyor, nöbet kulübesinin oraya geldikten sonra içeri giriyor. İngilizce cüzdanımı unuttum diyor. İçerideki polisler şüphelenince de e, üzerindeki bombayı patlatarak E, bu saldırıyı gerçekleştiriyor. E, iki polis yaralı, birisinin durumunun ağır olduğu ifade edilmişti. E, tabii İstanbul Valisi olay yerine geldi, Emniyet Müdürü olay yerine geldi. Olay yeri inceleme ekipleri burada çalışmalarına devam ettiriyorlar ama e, ilerleyen saatlerde e, daha da delil taraması yapılacak bu noktada ve bu saldırının kim ya da kimler tarafından gerçekleştirildiği öğrenilecek. Biz de burada Başar Günal'la birlikte nöbete devam edeceğiz ve gelişmeleri de sizlerle paylaşacağız Ece.
Evet, Aytaç Kurnaz çok önemli görüntüleri ilk kez şov ekranlarında bizlerle paylaşmış olduğu o görüntüler, kara çarşaflı kadın teröristin canlı bombanın e, Sultanahmet'teki Turizm Polis Şube Müdürlüğü'ne yaklaştığı anlar. Şu anda iki elini de cebinde görüyoruz. Çok yavaş ve soğukkanlı bir şekilde e, Şube Müdürlüğü'ne, Turizm Polisi Sultanahmet'teki Turizm Polisi Şube Müdürlüğü'ne ilerlediği anlar ekranlarınıza geliyor. Sadece şov ekranlarında bu görüntüler. İki eli de ceplerinde görüyoruz. Bildiğimiz kadarıyla o pimi çekilmiş bombalarla ilerliyor Şube Müdürlüğü'ne doğru ve o iki elinin cebinde olması da muhtemelen pimi çekilmiş bombaları tuttuğunu ceplerinde bize gösteriyor. Rıdvan Bıyık'a döneceğiz şimdi olay.